Hoş geldiniz. Karşınızda Sunay Akın.
Böyle yürümeye çalışacak. Hocam ben altı yaşında, yedi yaşında Trabzon'da bir çocukken bu sahneyi gördüğümde anladım. Kitap insanı doğru yürütüyor. Ama yine de birileri gider, yıkıntı halindeki kütüphanenin raflarından okuyacakları kitapları almaya devam ederler. O raflardaki oyuncakların hiçbirini çocuklar yapmadı. Onları biz büyükler yapıp çocukların önüne koyuyoruz. Özgürlüğü elinden alınan çocuğa büyük derler. Ey Mehmet Münif! Bilimin ışığı hala karanlığı aydınlatıyor. Onu bir mezar taşı olarak gördüm. Şiir okumaya başladım. Ondan sonra da onları mezar taşı olarak görecektim.